Dün gece internetten yayınlanan ve Başbakan Erdoğan'la oğlu Bilal Erdoğan'a ait olduğu iddia edilen telefon kayıtları ile ilgili Bodrum'da tek kişilik protesto gösterisi düzenlendi. 17 Aralık operasyonu sonrası internete sızdırılan ses kayıtlarına bir yenisi daha eklendi. YouTube'a yüklenen ve Başbakan Erdoğan'la oğlu Bilal Erdoğan arasında geçtiği iddia edilen konuşmanın 17 Aralık günü yapıldığı ileri sürülüyor. Olaya tepki gösteren Bodrum Mavi Yol Sözcüsü Filiz Dizdar, öğle saatlerinde Bodrum Belediye Meydanı'nda tek kişilik sessiz eylem yaptı.
Artık yorulduk dinlemekten.
Üzerinde hükümet istifa yazılı döviz açan Dizdar, gazetecilerin soruları üzerine sessiz eylem yapıyorum, artık dinlemekten yorulduk, benim vatandaşlık hakkım var, burada 2 saat oturma hakkım var diye konuştu.
Benim vatandaşlık hakkım bu, onu kullanıyorum. 2 saat burada hakkım var, oturma hakkım var, onu kullanacağım.
Çevreden geçen bazı vatandaşlarsa Dizdar'ın yanına oturarak eyleme destek verdiği gözlendi.